Merhaba arkadaşlar. Ben saçmalayana Saçmalarım Uğur. Bugün günlerden 8. ayın 3'ü 2012 Cuma günü. Uzun zamandır video çekemedim sizler için arkadaşlar. Sebebi de daha önceki açıklamamdaki gibi taşınmamdı. Evet, birçok link gelmiş, birçok saçmalayan arkadaş önerilmiş. Evet, bunlardan birisi de, hatta ikisi de şimdi izleyeceğimiz arkadaşlar. Yine saçmalığın doruklarına kadar çıkmışlar, aferin. Bir insan kendini bu kadar mı rezil eder? Amaçlarını tam olarak anlayamadım. İzleyelim bakalım.
Neresinden olduğunu kimse bilmiyor. Birazdan size Uğur Balcı'nın gerçeklerini tanıtacağız.
Merhaba arkadaşlar. Ben Uğur Balcı. Şimdi merak ediyorsunuz. Neden tight giydim? Çünkü kendimi böyle sahnede hissediyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi size çok güzel bir şarkı söyleyeceğim ben. Tamam mı?
Bu hareketler ne şimdi ya? Uğur Balcı'yı mı taklit ediyorsun?
Affedersiniz, sahne hayatı çok zor bir şeydir. Şimdi tight giyersiniz ve bu sıkar. Kötü bir şeyler çıkabilir yani ortaya. Bir gözülüm. Cenneti gözülüm. Aslında ben beatbox da şey yapabiliyorum yani.
Ya bu nasıl bir harekettir ya? Kendine gülebiliyor ya.
Şimdi arkadaşlar size nasıl güzel fotoğraf çekileceğinizi öğreteceğim. Öncelikle böyle güzel menteşe bir gitarınız varsa bunu önce böyle sırtınıza atıyorsunuz. Ve daha sonra bir özürlü edasıyla poz veriyorsunuz. Tabii önemli poz şudur. Gördünüz mü? Şu anda üstümde tight olduğu için yani kendimi sahnedeymiş gibi hissetmem hani şart ya. O yüzden yani olduğu için tight'ım var, cebim yok. Ama siz varmış gibi hayal edin. Şu poz. Gördünüz
Evet, bunu yaptın ya, acayip şekilde güldük ya. Ben bu kadar güldüğümü hiç hatırlamıyorum.
mü? <laughs> Evet
Bir de söyleyeyim, hareketleriniz çok ilginç ya. Babofilmsapo hesabınız da buymuş.
arkadaşlar, bir sonraki poz ve en güzel olan poz zaten şuydu. Biliyorsunuz. Şu. Yani gördünüz mü? El şuradan.
Yani herhalde anlamışsınızdır. Veya şu. Bakınız, önemli olan elin çıkması buradan bak. Gördünüz mü?
Şapkan düştü.
Hemen alıyorum. Tekrarlıyoruz. Son ki. Son ki. Ve bir sonraki poz. Bu muhteşem. Buna ben bile
Evet yani buna ben bile biterim. Bu kadar yani muhteşem bir şekilde saçmalıyorsun.
bitiyorum. İzleyin bakın. Gördünüz mü? 90 derecelik bir açı. Arkadan görmeseniz de olur.
Şimdi bazı saçmalamalar vardır ki onlara yorum yapılır. Saçmalama hakkında yorum yapılır. Ben bu saçmalamalara yorum bile yapamıyorum yani. Saçmalayacak bir şey bulamıyorum. Tamamen bunları izleyin, ibret alın yani. Ya ibret alın sadece onun için paylaşıyorum bunu. Yani hiç hoş bir durum değil ya. Bunu izledikten sonra acaba kendileri gülebiliyorlar mı? 18.000 defa da izlenmiş. Gerçi çoğunluğu küfür edilmiş ama.
Tamam bakın izleyin. Bu kadar. Evet arkadaşlar, eğer Uğur Balcı olmak istiyorsanız az önceki gösterdiğim şekilleri yapmanız kesinlikle yeter. Yani çünkü artık anlaşılmıyor. Böyle insanlar aptal aptal şeylerden artık hoşlanır
Buna katılabilirim. Uğur Balcı gerçekten belli bir şeyden sonra saçmalamaya başladı. Hani bu konuda katılabilirim. Fakat yaptığın hoş bir şey değil ya. Evet, bazı insanları eleştirebilirsin. Hatta çektiğim videoda da şunu söylemişsin. Bu videoda Uğur Balcı malını eleştirdik demişsin. Eleştirilmekten çok çektiği resimler, videolar ve tipiyle dalga geçtik. İyi seyirler. Ya dalga bence bu şekilde olmaz. Bence dalga yerine hani eleştirini yap ama dalga nedir ya? Hani <laughs> rezil olmuşsun. Hani bilmiyorum, insanları güldürme amaçlı bir mizahi söylem yapmışsın. Ama hoş olmamış yani. Hiç yakışmamış ve çirkinleştirmiş seni yani. Bozma kendini.
olmuşlar. İnsanlar şöyle saç dağınık olabilir insanlık hali. Ama gözünüzü seveyim. Uğur Balcı olmayın. Lütfen. Bir tane var zaten. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, belki inanmayacaksınız ama şu an Uğur Balcı evimde. Gerçekten evimde. Gördüğünüz zaman şok olacaksınız. Hazır mısın Uğur?
Hazırım.
Okey. Şu an kameralar sana dönüyor ve döndü tatlım.
Son 2, 3, 4. Sevgilim biz seninle evliydik. Seninle hayaller kurmuştuk. Sevgilim biz seninle evliydik. Seninle hayallerimiz vardı. Sevgilim biz seninle evliydik. Seninle hayallerimiz vardı. Seninle
Böyle. Uğur gel gel. Hayranlarım bana küsmesin. Hayranlarım.
Ben beatbox yapacağım, durun.
Çok çirkinsiniz ya. Yapmayın bunu lütfen.
<laughs> Özürlü style. <laughs>
Ya. Evet. Biz ne?
Bir şey söylemem lazım.
Evet.
Neyse arkadaşlar, çevreye vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.